Bilecik'in Söğüt ilçesinde bulunan üç buçuk milyon onsluk maden keşfi bölgede heyecan yarattı sevgili seyirciler. kırk altı milyar lira değerindeki rezerv iki yıl içerisinde ekonomiye kazandırılacak. Veriler bölgedeki rezervin daha büyük olabileceğini de gösteriyor.
BİLECİK'TE ALTIN REZERVİ bulundu. üç buçuk milyon onsluk altın varlığı tespit edildi. Rezervin değeri yaklaşık kırk altı milyar lira. Altın rezervi bölgede heyecanla karşılandı.
Köyümüzde de nüfus, nüfusumuz çok az olduğundan, katılım olmadığından köyümüzün nüfusu azalmıştır. İnşallah bundan sonra köyümüzün daha çok dolacağını, göçü, göçlerin iptal olup buraya tekrar katılım olacağını düşünüyoruz.
Burası çalışırsa bu diğer köylere de, kendi bizim köyümüze de, bizim için de, milletin içinde, devletimiz için de çok iyi bir iş olur.
Rezerv, Tarım Kredi Kooperatifi iştiraki olan Gübretaş Anonim Şirketi'nin maden sahasında keşfedildi. Veriler bölgedeki kaynağın daha büyük olabileceği yönünde.
Söğüt'teki altın sahasında şu ana kadar sekiz yüz metreye kadar sondaj çalışması yapıldı. Uzmanlar burada bin altı yüz metreye kadar altın rezervinin aranabileceğini söylüyor.
Bilecik'teki maden kapasitesi itibariyle dünyadaki sayılı altın sahaları arasına giriyor. Alanda normal bir altın madeni sahasından çıkarılan rezervin üç veya dört katı verim bekleniyor. Altın rezervi alandan milli imkanlar kullanılarak çıkarılacak.